Altın e, çok eskiden on on beş yıl önce altın gözle de buluyorduk ama e, şu anda bulunmuyor.
He.
Bir de arayanlar çoğaldı. Yalan yanlış haberler yüzünden sahile herkes akın etti.
He.
Sanki kamyonla altın döküyorlar sahile. Buldu, bulduğumun hepsi bu arkadaş.
Genelde.
Hepsi bu. Bozuk para. Ne var burada? elli altmış lira para var. Ben e, turizmde çalışıyorum. Kış olduğu zaman geliyorum buraya.
Ek, ek gelir olarak değil mi?
Ek gelir olarak tabii ki. Tabii ki ek gelir olarak.
Anladım abi. Peki yani.
Çok kişi geliyor evet. Sahile baktığın zaman yedi sekiz kişi, on kişi görüyorsun.
Peki abi. Turist abi.
Burada para var. Bir daha var tabanda.
Abi dün de şey olmuştu. Ne o?
Fırtına vardı. Dün de buradaydı.
Fırtına.
Ee, fırtınayla birlikte bir de fırtına sonrası da oluyor.
Neden öyle?
Çünkü yazınki olan kumları denize aldığı için e, sonra da tekrar yığmaya başlayacak.
He.
Şu anda aldı.
Dalga dalga dal
Yazdaki düşenleri aldı. Şu an tekrar birkaç fırtına daha var. O da yavaş yavaş işler bunu. Yaz moduna hazırlamaya başlar. Kış çıkıncaya kadar böyle ufak ufak işlemeye başlar.
Anladım abi.
Bozuk para topluyorum.
Anladım.
Altın denk gelirse, gümüş denk gelirse topluyoruz ama eskisi kadar çıkmıyor gümüş, altın.
Sebebi ne abi?
Abi sebebi çok yoğunluk. Yalan haberlerden dolayısıyla insanları sahile akın ettirdiler.
Çok anlıyoruz.
Aynen, çok para. Benim geçmişte benim hakkımda dedikodu yaptılar gazeteciler. Yalan haber, günlük beş milyar on milyar kazanıyorum diyerekten.
Ayıralım.
Turist de azdı tabii ki. Turist de...
Yazın başka iş yapıyor musun? Ne yap-
Ben yazın turizmde çalışıyorum. Housekeeping'teyim ben. Cam temizliği yapıyorum. Tabii bunu ek gelir olarak yapıyorum.
Neler çıkıyor abi?
Abi bozuk para çıkıyor. Ee, denk gelirse altın, gümüş.
Hı hı.
Başka da bir şey çıkmıyor. Bugün bozuk para çıktı. İşte gördüğünüz gibi bunun içinde hepsi.
Onlar çıktı sadece.
Bunlar çıktı.
Anladım abi. Peki anladım.
Ee, ören yeri değil.
Hı hı.
Sahil olduğu için halka burada e, denizcilik kanunlarına göre bulan kişinindir ganimet. O, oldu tabii ki, para verenler de oldu.
Hı hı.
E, para vermeyenlere vermiyorum tabii ki. Sonuçta ben bunu ben tabii ki tabii ki ben elimle dartarım, ayarını söylerim.
Altını karşılıklı mı verdin? Nasıl?
Te, kuyumcu arkadaşım var tanıdığım, ona telefon açarım. Şu civarı falan ne kadar yapıyor, şu kadar. Arkadaşım bu kadar para verirsen alırsın diyorum.
Alırsın.
Değilse kuyumcudan gider alırsın bunu.
Diyorum yaz aylarının turistler
Pandemi sonrasından tabii ki gelsinler. Ee, ülkedeki vatandaşlar buraya gelsinler tatile.
bol bol bozuk para düşürsünler.
<laughs> Bol bol bozuk para düşürsünler, <laughs> altın düşürsünler, gümüş düşürsünler.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Bize kazanmaya devam edelim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Böyle bir de şikayetimiz bunlar. Bunlar da çıkıyor. Bunları içi, içip atıyorlar. Bunlar da bizi yanıltabiliyor.